PKK'ya hava harekatı, 3 terörist etkisiz. İran kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde 3 PKK'lı teröristin hava harekatı ile etkisiz hale getirildi. İran kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde 3 PKK'lı teröristin hava harekatı ile etkisiz hale getirildiği bildirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, nefesimiz enselerinde, İran kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen 3 PKK'lı terörist hava harekatı ile etkisiz hale getirildi. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terör inlerini yerle bir etmeye devam edecek ifadeleri kullanıldı. Salih Müslim'den itiraf, Erdoğan'dan kurtulursak iyi günler bizi bekliyor. Terör örgütü PKK elebaşlarından Salih Müslim itiraf niteliğinde açıklamalar yaptı. Özgürleşmeleri için Erdoğan'ın seçimi kaybetmesi gerektiğini söyleyen Müslim, bir an önce kurtulsak iyi günler bizi bekliyor diye düşünüyorum dedi. Terör örgütü PKK elebaşlarından Salih Müslim'den itiraf niteliğinde açıklamalar geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadelede attığı kararlı adımlardan yıprandıklarını vurgulayan terörist Müslim, Başkan Erdoğan'ın seçimi kaybetmesi halinde özgürleşeceklerini iddia etti. Terör örgütü PKK elebaşlarından Müslim, bir an önce faşizmden kurtulsak iyi günler bizi bekliyor diye düşünüyorum dedi. Terör örgütü PKK'nın siyasi kanadı HDP'nin aday çıkarmayacak Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemesinin ardından peş peşe destek ve tebrik mesajları geldi.